Arkadaşlar Roblox'un en korkunç mezarlığında kaç oyunu oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Bak el feneri de var.
Oba Yusra, bunlar ne? Mumyalar var etrafta. Efe nerede?
Baba sen kolaya bastın mı?
Heykele git diyor. Heykel. Yusra burası. Beni takip et. Buradan seri bir şekilde çıkmamız lazım. Ne diyor? Bir sonraki sen olacaksın.
Tıkla üstüne, tıkla heykelin.
Sen şaka yapıyorsun. Oba! Sesini kıs. Aşağı indik. Bu ne? Bunlar bizim peşimize düşüyor mu acaba?
Düşecek galiba.
Oo, nasıl geçeceğiz karşıya? Şuradan geçeyim bari.
<laughs> Herhalde gece bana uyku gelmeyecek.
Dokunma şunlara. Şunlara dokunma. Şunun üstüne çıkacağız Yusra. Nasıl geçtin karşıya? Ha şuradan şuradan. Geçtin mi sen?
Dikkat ol.
Aç şurayı. Eyle açacağız, tamam.
Aa, biri bize katılmış.
Yalnız bunlar da sıkıntılı biliyor musun? Şuraya bak. Neredesin Yusra? Nereye gittin?
Buradayım.
Allah'ım bunlar ne? Arkamızdakileri gördün mü?
Gördüm.
Fenerini söndürme hiç, tamam mı? Direkt kaçalım şuradan.
Tamam. Söndürürsek bak çok karanlık oluyor.
Şuradan karşıya geçeyim. Feneri kapatınca.
Ha, aşağı düştüm.
Evet. Ben seni niye? Sen ileri mi gittin benden?
Evet.
Yusra niye gittin kızım? Beni beklesene, beraber oynayalım bunu.
Hadi gel. Ah, aşağı düştüm.
Tamam sen buradasın.
Bak ben aşağıdayım.
O zaman biz gidiyoruz kızım.
Hayır beni bekle, ben buradayım bak.
Sen beni bekledin, ben de şimdi gidiyorum. Kusura bakma yani.
Hayır, senin için öldüm ben.
Ha öyle dersen olur. Burayı nasıl açacağız?
Beni bekle.
Kapıyı tıklayacağız şu şekilde. Allah'ım ne diyor ne diyor ne diyor. Buradan çık diyor, koştur diyor bak.
Eyvah.
Şurayı açsana. Allah! <laughs> Mumyalar saldırdı. Bizi nereye attı? Kapıyı aç kapıyı.
<laughs>
Oğlum şuradan hızlı bir şekilde çıkacağız herhalde. Nereye gideceğiz? Geliyor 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 geliyor. Allah! Arkamda arkamda arkamda. Yolu gösteriyor Allah'tan. Yolu da bunlar gösterdi. Tamam. Şuradan.
Geç oraya.
Nereye gideceğiz? Buradan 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 buradan.
Oraya geçme. Buradan buradan. Bak buraya bas, açılacaklar.
Oh be. Ay kafamı yukarı çarptım sanki.
Ha, bak baba o düğmeye bas, açılacaklar.
Açılacaklar da. Ben kafamı yukarı çarptım kızım.
Evet. Hı.
Nereye geldik? Bunlar ne? Dev kemikler var burada.
Herhalde dev mumya kemikleri. Eskiden onlar büyükmüş, şimdi küçülmüşler.
Evet küçülmüşler kızım. Kemikleri de burada kalmış. Yusra çok güzel gidiyorsun kızım. Bana yolu göster, aferin. Devam et böyle önden.
Hadi gel baba, gel gel.
Buradan beraber çıkabilecek miyiz? Sağ salim. Ben hiç inanmıyorum ama dedim gitti. Evet yanım.
Bak baba burada dikkat ol. Burada hızlandırma var.
Oba, birazcık geriye basarak git.
Öldüm ben.
Ay ben nasıl öldüm? O beni nereye attı? Beni bayağı bir geriye attı. Şöyle geriye doğru basınca biraz yavaşlıyor. Tamam geçtim buradan.
Ben öldüm.
Aa burada hızlandırıyormuş.
Evet, orası daha çok hızlandırıyor.
Tüh be. Dışarıda bir orman var yalnız ha. Ay gene gittim.
Ya öldüm ya, çok zor burası. Keşke ekranı uzaklaştırabilsek de oynayabilirsek.
Tamam şuradan geçtim. Çok güzel tamam. Oyunun amacı zaten kızım böyle oynamak, tamam mı? Böyle oynayacağız.
Ya ben ölüyorum baba.
Abo.
Ben ölüyorum, beni bekle.
İskeleti bul ve anahtarı al diyor. Yusra burada bir iskelet varmış kızım. İskeleti nereden bulacağız? Yusra neredesin kızım?
Geldim.
Geldin mi?
Beni bekle.
Bak beraber gezeceğiz tamam mı? Neredesin?
Buradayım.
Bura ne diyor? Mezarlık A bloğu. A bloğuna gideyim bakayım. A bloğu burası. Şşş, ne yapıyorsun ya? Bir şey çıktı oradan sanki. Anam, anam, anam. Büyük ev diyor. Büyük eve gidelim gel.
Baba seni takip ediyorum.
Oğlum burada da bir şey var. Be. Abla merhaba. Şuradan bir şey alacağız ha. Sen... Şimdi kaç diyor Yusra. Nereye kaçacağız? B bloğuna gidelim.
Ben de gelmiyor ki.
Arkada bir şey geliyor benim. Arkada bir şey geliyor benim. Nereden çıkacağım? Çıkış nerede? Çıkışı buldum. Çıkışı buldum, çıkışı buldum. Gitti mi? Gene geliyor. Hay önümden geçti. O kapıyı aç.
İskeleti bul dedi. İskelete tıklamamız lazım.
Çıkış kapısı anahtarı. Çıktım. Çıktım, çıktım, çıktım. Kapı.
Baba nasıl çıktın?
İskeleti buldum. Arkamdan getirme onu. Kızım mezar anahtarı aldın mı? Evet arkadaşlar, Yusra da geldiğine göre şu anahtarı elimizden bırakalım. Karşıya doğru geçiş yapabiliriz. Kırılabilir.
Galiba kırılabiliyor.
Kırılabilir. Tehlikeli bir yer. Tehlikeli bir yer. Evet geldik. Nereye geldik? Allah'ım aşağı yuvarlanıyor. Of be! Fena düştüm ki. De erkenden.
Hadi gel baba, seni bekliyorum.
Ben iniyorum, yavaş yavaş ineceğim.
Ben sana ışık tutuyorum.
Üzgünüm bunun için. Evet fenerim nerede benim? Abi fenere bak, efsane bir şey ya.
Işık tutuyorum bak, ışık tutuyorum sana. Hadi gel.
Ah fena!
<laughs>
Bir daha yuvarlan.
Zıpla.
Tamam, zıpladım. Geliyorum.
Bak ışık tutuyorum sana. Işık tuttuğum yere var.
Teşekkür ederim kızım.
Gel.
Teşekkür ederim kızım. Geçiyoruz. İtiştik, bir ufak bir itişim oldu. Kontrol noktasına geldik. Geldik. Birisi öldü ama. Ben niye çıkamadım yukarı? Çık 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 çık. Yusra.
Efendim?
Bir ses var sanki ha?
Evet.
Gerildin birazcık.
Gerildim, gerildim.
Çok yok değil mi ha?
Gerildim mi? Birazdan kopabilirim herhalde. <gasps> Aşağı düştüm.
<laughs> Güzel de bizi. <laughs> Birazdan kopabilirim diyor. <laughs> Yusra ben sana ışık tutuyorum kızım.
Aa, en baştan başlattı. Bu en baştan başlattı.
Hiç sıkıntı değil. Ben sana fener tutuyorum. Fenerin güzelliğine bak. Her yeri aydınlatıyor bak. Ben sana yardım ediyorum. Asla tek başıma gidemem <laughs> burada. Senin benim yanımda olman lazım.
Yine düştüm.
Yusra heyecanlanma. Neredesin? Şuradasın.
Şuradayım.
Tamam. 2, 3, 1. Bitti. Şuraya da geldim mi bitecek oyun.
Dur, geldim, geldim.
Tamam. Düşmeden gel. Tamam geldik. Bir çocuk daha var burada. Bu çocukla beraber şimdi karşıya geçeceğiz. Bak burada dikkatli git.
Burası çok kötü.
Evet çok kötü, beni neden itiyorsun?
Ben de öldüm.
Sırayla geçeceğiz kızım. Birbirimizi itiştirmeyelim böyle birbirimize böyle.
İlk ben geçeyim, sonra sen geç. Bekle.
Obo bura bayağı zormuş.
Evet. Keşke şeyi uzaklaştırabilsek.
Böyle böyle geçeceğiz bak. Böyle böyle.
Ekranı.
Tamam. Şuraya geçeceğim şimdi.
Hı. Hı.
Şöyle şöyle şöyle. O bu niye duraksadı yürü? Tamam burayı geçtik bitti. Ay tam şeydeyim ha. Tamam şu geçsin şimdi atlayacağım. Tamam tamam değme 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 değme. Çok güzel. Çok güzel be.
Ben de geldim.
Gel kızım. Yürü yürü biraz daha yürü biraz daha yürü. Koş atla. Helal sana be. Neredesin? Vallahi ısraya kilitlendim. Aç şu kapıyı bakayım ya. Aha aha aha. Burada bir şey gelmese bari.
Gelecek.
Deme öyle ya. Anahtar kartını almak için bebek buldu Yusra. Bebek bulmamız lazımmış.
Tamam.
Bebek. Şşş, of be. Gene bir şey geçti ya.
Bak baba bak, buraya çık, buraya. Buraya çık, belki bebek buradaymış.
Bir dakika. İki taraflı arayalım. Bebeği bulursak kaçalım.
Bebek burada galiba.
Nerede bebek?
Burası.
Ne var orada be?
Önümden bir şey indi.
Benim de indi. <laughs> Ne güzel indi değil mi? Bebek neredesin? Bebeği bulmak da biraz sıkıntıymış ya.
Bak bir şeylerin üstüne çık.
Şu tepelere bak bakayım sen.
Ben tepelere bakıyorum.
Ben şu aşağıya bakayım. Bebek nerede ya? Tamam burada bir şey yok gibi gözüküyor şu an. Bura temiz.
Ben bakıyorum.
Ana bebek. Anahtar. Şu mu anahtar?
Hayır. Burada büyük ihtimal. Hayır.
Bak burada, burada bebek.
Bebek buradaymış ya. Ben buraya gelmiştim.
Bebek alsana.
Asansörü ve şimdi kaç diyor.
Ben alamadım bebeği.
Allah, biri geliyor. Biri geliyor arkamda, o ne öyle ya? Aa, aç kapıyı. Asansör nerede? Şurası herhalde asansör.
Burası.
İnşallah burasıdır. Burası değil.
Burası.
Orasıydı.
Bak burası üste çıkacaksın.
Şurası, şurası. Çıktın mı sen?
Çıktım çıktım.
Nereden bakmak istemiyorum arkama. Zıpla. Nerede? Sağ mı?
Evet.
Yusra.
Orası çık.
Bu neyin nesi be?
Bak çık oraya, çık oraya.
Çıktım çıktım kızım. Çıktım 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 çıktım. Geldim geldim geldim. Biraz yavaşladı ama hala peşimde. Şurası mıydı?
Bak evet. Oraya geç. Orada bir tane düğme var. Düğmeye tıkla.
Düğme nerede? Hadi oğlum aç yukarı. Git. Oh be. Feneri ver feneri.
Burada bir şey var. Burada çok dikkat etmen lazım.
Nasıl çıkıyoruz buradan? Tamam.
Ben öldüm.
Ben de öldüm. Anladım. Bir kere de zıplayıp yukarı çıkmamız lazım şu an. Ne oluyor oğlum? Tamam, böyle bir şey yok. Film şeridi gibi her yeri önümden geçti. Tamam, çok güzel. Nereden zıplayayım? Ölüm parçalarım zıplıyor. Ay, bir daha öldüm sanki. <laughs> O zaman şöyle yapacağız. He. Zıplayacağız. Aşağı düşerken tekrar zıplayacağız.
Zıpla. Ben zıplayamadım.
Çalışıyor bu. Tamam. Tamam, buradan zıplayacağım.
Baba sadece ortadan zıplatıyormuş.
Şuradan şuradan. Hayır hayır hayır, hayır zıplatıyor. Aç ben zıplayayım he. Yıllardır oynuyoruz bebeğim. Hay Allah! Ne oldu? İsra'nınkini geçeyim dedim arkadaşlar. Ben tabii ki burada şiş kebap oldum.
Ben de öldüm. Ben de şiş kebap oldum.
Oh, buralarda zormuş. Buralarda zormuş.
Ben buralar ondan daha kolay.
Feneri ver elime.
Biraz.
Tamam, çok güzel. Kontrol noktasına geldik. Çok güzel. Şimdi buradan karşıya doğru geçeceğiz.
Beni bekle. Arkadaşlar video beğenin, kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle yapalım. Zili de açalım. Bildirimler geldiği zaman hemen videoyu açıp izleyin. Tamam, ben geçtim.
Arkadaşlar video bitirmeden de videoyu atlamayın.
Bir ne oldu? Benim kafamı koparttı birisi. Ucu ucuna gidiyoruz ha. Biraz daha yanaşayım.
Öldüm.
Tamam, geçtim.
Neden böyle oyun ya? Keşke ekranı birazcık şey yap.
Geçtim. Hayır. Kontrol noktasına attı. Hadi be. Değmedi be. Neredeyse değiyordu. Ne diyor? Öldürmek için sarımsak.
Geldim mi?
Kapışmaya geldik.
Aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç.
Benim kafama niye? Abo!
Ho.
Sarımsak at oğlum, sarımsak. Ne oluyor, üstüme gelme yavrum evladım. Bu ne oğlum? <laughs> Firavun gibi.
Bunlar şey herhalde baba.
Vuramıyorum ki.
Ben de vuramıyorum.
Hadi indir şunu. Vuramıyorum ya.
Yakalayacak.
Vuramıyorum, çok zor. Çok zıplıyor. İki kere daha vurursa öldüm. Son vuruş galiba.
Benim canım çok fazla, vurabilir istediği kadar bana.
Bana vurdu, öldüm. Hayır! Ölüsün diyor. Kafa atıyor bana. Vallahi çok pis kilitlendi şu an.
Ben gidiyorum evde.
İşte bu. Seni yere yıktım adamım. Kapı açıldı. Sen nereye gidiyorsun?
Beni götürüyor.
Arabana. Yusra beklese kızım. Arabayı ne yapıyoruz? Arkadaşlar çekilin bakayım. Oğlum bu ne?
Aa!
Beni götüren adam kim böyle?
Bak bunlar var burada.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Bize bay bay diyorlar bak.
Evet, güle güle diyorlar. Saygı duyuyorlar. Artık ölülerin kralı olduk. <laughs> Oyuna bak ya. Ama bir şey diyeceğim. İnşallah bize bir sürpriz yapmazlar. Fener nerede?
Aa bak oyunun kazananları bunlar.
Nereye geldik? Oba var ya. Acayip enteresan bir oyundu ya.
Ama galiba oyunun yapanları bunlar.
Bunlar birinciler. Arkadaşlar hayaletlerin olduğu mezarlıkta kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmiş için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.